Evet değerli dostlar, bağışlayan ve merhamet eden Allah'ın ismiyle başlıyoruz. Muhtemel arazi çalışmalarımızda göktaşı arama faaliyetlerimiz var. Şurada bir az önce otların arasında bir kıpırtı oldu ve ses geliyor. Bakmak istiyorum, bakalım neyle karşılaşacağız. Gösterecek mi kendini bize bilmiyorum. Şöyle alt tarafa geçip bakmak istiyorum. Evet, kaçtı bir şey buradan ama ne olduğunu göremedik. Evet. Göremedik arkadaşlar. Her neyse. Muhtemel göktaşı arama faaliyetlerimize dönüyoruz. Arkadaşlar, böyle arazilerde dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Allah korusun otlar içinde bir yılan yuvası olabilir. Bir akrep denk gelebilir. Mutlaka ben çizme giyiyorum arkadaşlar. Herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmamak için. Eğer aniden yılanla karşılaştıysanız, donanımınız varsa çizme gibi direkt bacağa sokacağı için çizme ile siz onu fark edene kadar kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Allah sizi koruyabilir. Tabii ki tedbirinizi aldığınız sürece. Evet arkadaşlar, burada muhtemel göktaşı olduğunu düşündüğümüz iki parça var arkadaşlar. Onların testlerini yapacağım şimdi. Mıknatıs testini yapacağım. Bakacağız arkadaşlar. Ne kadar çok benziyorlar. Hemen bakıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Düşüyor hemen, mıknatıs tutmuyor. Mıknatısa tepki vermiyor arkadaşlar. Göktaşı değil, başka bir şey. Bu mesela bu da çok benziyor arkadaşlar göktaşına. Bakmak istiyorum. İlgimi çekti.
Evet. Muhtemelen iki göktaşı ne kadar benziyor arkadaşlar. Muhtemel iki göktaşı olma ihtimali var dedik ama mıknatıs testimizi geçemediler arkadaşlar. Evet. Olası göktaşlarına çok benziyor arkadaşlar ikisi de. Biri yeni düşmüş, biri de daha önce düşmüş, paslanmış izlenimi veriyor. Ama maalesef göktaşı değil arkadaşlar. Çünkü mıknatıs testimizi geçmedi arkadaşlar. Geçemediler. Onun için devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şurada yine muhtemel bir göktaşı olabileceğimiz bir taş görüntülemeye çalışıyorum uzaktan. Evet. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Önce mıknatıs testimizi yapacağız. Şöyle. Bakın bakalım. Dostlar, toprağa gömülmüş vaziyette bakın. Evet. Mıknatıs tutuyor arkadaşlar. Hemen bakacağız ne kadar yer altına geçmiş. Şöyle etrafını temizleyeceğim. Allah'ın izniyle yine bir muhtemel göktaşı olma ihtimali olan bir taş nasip oldu. Evet. Sizin huzurunuzda çıkartıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar mıknatısını alacağım. Bakalım çekecek mi arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mıknatısımız muhtemel göktaşı olma ihtimali olan taşımızı çekti arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Bakın arkadaşlar, şuna toprak olmasına rağmen mıknatısımız çekiyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi göktaşı olma ihtimali olan göktaşımızı Allah'ın izniyle bulduk. Nasip oldu.
Mıknatıs testimiz de geçti. Değerli dostlar. Evet. Buna bir de nitrik asit testi yapacağım ama önce tabii biraz işlememiz gerekiyor taşları. Ondan sonra nitrik asit testini yapınca tabii bir de teste göndermemiz gerekiyor. Bakalım hangi üniversiteye göndereceğiz. Şu anda gönderemeyeceğiz sanırım. Daha sonra bakacağız artık. Değerli dostlar, saygılar, sevgiler, sağlıklı günler diliyorum.